Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan, kısa bir aranın ardından selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bayramda paylaşım yapamadım, video paylaşımı yapamadım ancak katıla özel olan paylaşımları herkese açık yaptım. Tüm YouTube alemi bizim kazandığımızı gördü. Umuyorum ki sizler de paylaşımlara yetişmiş, değerlendirmişsinizdir. Bakın, cumartesi günü mesela Nisan kasasında dokuzuncu kuponumuzdu. Ludwigsburg Heidelberg sekiz buçuk handikaptan maç sonucu bir, Tenerife Bilbao Basket altı buçuktan maç sonucu bir kazandı. iki sıfır altı oranlı kombinimiz yüzleri güldürdü. Süper kasa sistemimizin on üçüncü kuponunda Cadiz Barcelona sekiz buçuk korner üst, Rennes Toulouse sekiz buçuk korner üst dedik. iki otuz bir oranı yine herkese açık bir şekilde paylaştık. Bu da kazandı. E, pazar günü dedik ki artık üyelerimizle paylaşımlara geri dönelim. Artık bayram sona erdi. Biz katıl üyelerine ağırlık verelim dedik. Nisan kasasının onuncu kuponunu platin üyeler ve altın üyelere özel bir şekilde yaptık. Virtus Segafredo Bologna, Vanoli Cremona ev sahibi seksen beş buçuk üst tercihi ve Real Madrid Juventus Badalona yüz altmış beş buçuk üst tercihlerinden oluşan kuponumuz yine kazandı. Şu anda süper kasa sistemimizin on dördüncü kuponunda devam etmekte. İlk maçı kazandı. Fenerbahçe deplasman bir buçuk üst dedik, geldi. İkinci maç Benfica maçı, umuyorum ki o da kazanacaktır. Yani katılın ayrıcalıkları artarak devam ediyor. Bayramda herkese açık yaptık ama şu anda yine en ayrıcalıklı üyeler platin üyelerimiz. Videolara erken erişim, süper kasa sistemi, Nisan kasası, daha pek çok ayrıcalık katılda sizleri bekliyor. Eğer siz de üye olmak isterseniz, ayrıcalıklardan faydalanmak isterseniz videonun altına link bırakıyorum. Oradan üyelik edinebilirsiniz. Arkadaşlar, N B A'de normal sezonun son günündeyiz. N B A'de tablo yavaş yavaş şekilleniyor. Videoyu çekerken maçların birçoğu oynanıyordu ve yirmi iki otuz seansı da başlayacak birazdan. Bu yüzden N B A maçlarını içermeyecek videomuz. Ama tabii play-in tablosu, playoff tablosu netleştikçe karşılaşmalara özel tercihler de sizlerle olacak. Evet, gündemimizde ise Alanyaspor Galatasaray, Chelsea Everton futbol, Panathinaikos Olympiakos, Türk Telekom Fenerbahçe Beko basketbol mücadeleleri yer alacak. Hızlıca giriş sağlayalım. Panathinaikos Olympiakos derbisiyle başlayalım. Pota'da, Yunanistan'da dev derbi. Ergin Ataman Barzokas'a karşı. Türkiye saatiyle yirmi on beşte başlayacak bu mücadele. V T B Ligi gibi Yunanistan Ligi'nde de kazananlar etabı başladı. Yani bu takımların birbiriyle çok fazla sayıda maç yapmasını istiyor organizasyonlar ama bu da rekabetin biraz böyle tadını kaçırıyor açıkçası. Ya Panathinaikos Olympiakos zaten Euroleague'de senede iki kez oynuyor. Normal sezonda Yunanistan Ligi'nde iki kez oynuyor. Playoff'larda muhtemel playoff eşleşmesi burada peş, defalarca kez peş peşe oynuyorlar. Ya bırakın da biraz tadı kalsın. Biraz beklemek kıymetli olsun bu karşılaşmayı.
Panathinaikos'ta Olympiakos'ta son dönemde formda ama Olympiakos'un deplasman karnesi çok iç açıcı değildi Euroleague'de özellikle. Panathinaikos ise sezon başında Olympiakos'a karşı kaybettiği Süper Kupa'nın ardından ve lig maçının ardından toparlanmayı bilmiş. Müthiş bir performans sergilemişti. Ergin Ataman önderliğinde Euroleague'de de geçtiğimiz sezon on yedinci olan takım bu sezon ikinci sırada tamamladı normal sezonu. Panathinaikos'ta Kendrick Nunn takıma katıldıktan sonra skor yükünü çekiyor diyebiliriz. Avrupa'nın da en özel skorerlerinden birisi haline büründü. Olympiakos biraz daha boyalı alanı özellikle Fall ile kullanan bir takım. Tabi Alec Peters'ın şutları da bu sezon etkili oluyor. Geçtiğimiz yıllarda Sasha Vezenkov'un yaptığını bu sezon Alec Peters'a yaptırmaya çalışıyor Bartzokas ama ne kadar yerini doldurabiliyor burası tartışmaya açık. Panathinaikos'un ben seyircisinin desteğiyle galibiyete uzanan taraf olacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir tercihi gayet güzel oranda denenebilir. Türk Telekom Fenerbahçe Beko Türkiye saatiyle yirmi otuzda başlayacak bu mücadele Ankara Arena'da oynanıyor. Selçuk Arnağan Türk Telekom'u yirmi altı maçta on bir galibiyette on ikinci sırada. Playoff'tan uzaklar, küme düşme korkusu da yaşamazlar diye düşünüyorum. Son haftalarda ortalarda tamamlayacaklar gibi bu sezonu. Sarunas Jasikevicius'un Fenerbahçe Beko'su ise Anadolu Efes'e karşı gelen peş peşe mağlubiyetlerin ardından Olympiakos'a da deplasmanda kaybetti. Euroleague'de playoff'ta Monaco ile eşleşti. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde ise liderliği artık büyük ölçüde Anadolu Efes'e verdi diyebiliriz. Bu da olası bir playoff finalinde Anadolu Efes'in ev sahibi avantajını alması anlamına geliyor. Büyük bir avantaj anlamına geliyor. Şu an çok da dikkate alınmasa da bence büyük bir avantaj atfediyor bu durum. Fenerbahçe Beko yüksek tempolu oynuyor. Türk Telekom dar rotasyonlu oynuyor. Bu noktada Telekom ne kadar direnç gösterebilecek soru işareti. Ben bu karşılaşmada yüksek skor, yüksek tempo diyorum. Baremler, handikaplar henüz belli değil ama en düşük baremden üst tercihi ön planda. Şimdi futbol kombinemizi oluşturalım. Alanyaspor Galatasaray, Chelsea Everton karşılaşmaları gündemimizdeki mücadeleler olacak. Alanyaspor Galatasaray maçıyla başlayalım. Trendyol Süper Lig'de otuz ikinci hafta heyecanı. Kırbıyık Holding Stadyumundaki maç öncesinde Galatasaray maç eksiğiyle otuz bir maçta topladığı seksen dört puanla ikinci sırada. Fenerbahçe Karagümrük deplasmanında kazandı. Hata yapmadı. Galatasaray'ın önüne geçti maç fazlasıyla. Şimdi stres Galatasaray'ın üstünde. Alanyaspor iyi oynayan bir takım. Son dönemde çok formdalar. otuz bir maçta topladıkları kırk iki puanla aslında beşinci sıraya yavaş yavaş göz kırpar konuma geldiler. Fenerbahçe'ye de iç sahada puan kaybı tattırmış bir takım, Galatasaray'a da çelme takmak niyetinde olacaklardır. Ben bu maçta Alanya'nın da evinde gol bulabilecek potansiyelde olduğunu düşünüyorum. Üste yöneleceğim. iki buçuk üst tercihi oran düşük ama denenebilir. Alternatif arayanlar üç buçuk üst tercihine de yönelebilir.
Chelsea-Everton karşılaşması ile gündemimizi noktalayacağız. Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak Stamford Bridge'deki bu karşılaşmamız. Premier Lig'de otuz üçüncü hafta maçı. otuz üçüncü hafta maçının öncesinde Chelsea otuz maçta kırk dört puan topladı. Maç eksikleri var. Onlar da Avrupa hattında mücadele eder konuma geldiler son dönemdeki performanslarıyla. Everton otuz bir maçta yirmi yedi puanda. Luton Town'dan uzaklaşmanın artık niyetindeler iyiden iyiye. Kötü gidişe de dur demiş durumdalar. Premier Lig'de değişik senaryolar yaşanmaya devam ediyor. Liverpool önce puan kaybetti. Crystal Palace'a mağlup oldu. Ardından Arsenal Aston Villa karşısında beklenmedik bir mağlubiyetle sahadan ayrıldı. iki sıfır kaybetti. Maçın son bölümünde yedi iki golü, ikinci golde offside var mıydı yok muydu tartışması da devam etmekteydi ben videoyu çekerken. Chelsea bu sezon şampiyonluk yarışından zaten uzak son yıllarda olduğu gibi. Ama altıncı sıra için, Konferans Ligi için şansını, umudunu sürdürüyor. Bakın altıdaki Newcastle elli puanda, otuz iki maç oynadı. Chelsea'nin iki maçı eksik onlardan ve kırk dört puandalar. Newcastle, Manchester, West Ham, Chelsea, hatta Brighton Hove Albion takımları arasında altıncı sıra yarışı sürüyor. Chelsea'nin ben Londra derbisinde Everton'a karşı üstünlük kuracağını düşünüyorum, özellikle kanatları ile. Bu karşılaşmada Chelsea tarafındayım. Oranı, oranı da gayet güzel, denemeye değer görünüyor. Maç sonucu bir tercihim mevcut. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.